Herkese merhaba. Bugün arka arkaya iki video yapmayı düşünüyorum. Birbiriyle bağlantılı. Birincisi, beynimiz nasıl çalışıyor? Yani nasıl düşünüyoruz? Beynimizin içinde neler oluyor? Bir dikdörtgen düşünün, bir oda düşünün, dört duvarı olan köşeleri düşünün. Bu köşelerin bir tanesinde bizim hatıralarımız, deneyimlerimiz, tecrübelerimiz, şu ana kadar yaşadığımız, gördüğümüz her şey bir köşede dursun. Tecrübelerimiz, hatıralarımız. Diğer köşede bu hatıralarımızı ve tecrübelerimizi yaşarken deneyimlediğimiz, sahip olduğumuz hisler, duygular. Onlara bağlı olarak her hatıra aslında bir duyguya, bir emotion, feelings dediğimiz hislere bağlı. Her aslında bir body and soul gibi, yani vücut, beden ve ruh gibi aslında tecrübelerin de duygularla bir bağlantısı var. Bu çok önemli. Birbiriyle yapışık yani gibi düşünün. Bu ikisinden kaynaklı, yani bir tecrübe yaşadık, bir deneyim yaşadık. Bu tecrübe ve deneyim bize bazı hisler kazandırdı. O tecrübe ve deneyimle alakalı bazı hislerimiz var. Mesela hayatımızda ilk defa bir hayvan gördük, bir örümcek gördük, bir şey gördük. Çok korktuk o esnada. Deneyim nedir? O örümceği görmek. His nedir? Çok korku. Sonra bir sonraki tecrübelerimiz ne olacak? Bir daha gördüğümüzde yine o korku tekrar geri geliyor. Çünkü ilki öyle olduğu için. Onun gibi düşünün. Şimdi bu iki şey birbiriyle bağlantılı ve bunlara yine bağlantılı olan bir şey daha var. Üçüncü köşe. O da nedir? Düşüncelerimiz ve inanışlarımız. Yani kafamız, artık bir kafamda bir düşünce var, bir inanış var. Okey, ben örümcekler korkutucu bir şey. Ben onları gördüğüm zaman korkuyorum. Yani artık böyle bir inanış var bende. Ve düşünün, hayatımızdaki her şey bu şekilde çalışıyor. Kafamızdaki her şey doğumumuzdan şu anki yaşadığımız ana kadar her şey bu şekilde çalışıyor. Her tecrübe bir aslında duyguya, bir hisse bağlı onunla ve o aslında kafamızda düşünceler oluşturuyor. Ve bu düşüncelerden dolayı ön yargılarımız olabiliyor. Suizan dediğimiz kötü zanlarımız, bad assumption İngilizcesi, kötü zanlarımız olabiliyor. Bias dediğimiz işte ön yargılar olabiliyor. Böyle saplantılı düşüncelerimiz olabiliyor veya güzel şeyler de olabiliyor. İşte hayata bakış açımız, inançlarımız, düşüncelerimiz, her şey bu geçmişle alakalı. Üç köşeyi doldurduk. Peki dördüncü köşe ne?
Dördüncü köşe artık şu anki hali hazırdaki durumumuz, şu anki davranışlarımız, huylarımız, behavior yani ve habits, alışkanlıklarımız. Yani şu an biz neysek, şimdi bu üç köşeyle çok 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 doğru orantılı. Yani CBT dediğimiz, Cognitive Behavioral Therapy dediğimiz şey bunu bu şekilde çalışıyor zaten. Bu şekilde analiz ediliyor. Bu şekilde insanlara yardımcı olabiliyoruz. Şimdi peki sizce bu dört duvar, bu dört köşede, bu dikdörtgen içerisindeki dört kenarda hepsi birbiriyle çok alakalı. Hepsi birbirinden bağımsız değil. Hepsi birbirine çok ciddi bağımlı. Sizce ne değişir? Yani bir insan eskideki hatırasını, deneyimini değiştirebilir mi? Hayır. Değiştiremez. Geçmişe gidemeyecek. O hatıra, o geçmişteki o tablo bir hisse bağlı. Onu değiştirebilir miyiz? Zannetmiyorum. Yani o istemeyle değişmez. Yani duygular ağlama deriz. Hani derlerdi ki çocuk ağlama. Ya çocuk ağlayacak. Yani o ağlama demekle o ağlama olmaz. Ve hadi mutlu ol diyerek bir insanı mutlu edemeyiz. Kızgın birine mesela yani kızgınlığını bitir demekle o kızgınlık bitmez. Yani o his histir. Bir şeye bağlı olarak gelmiştir. Hisler de değişmez. Bu şu demek değil, öfke kontrolü şu bu o ayrı konu. Öfke kontrolü, öfke geldiği zaman nasıl manage yapılır o ayrı bir konu. Ama öfkenin gelmesine engel olamazsınız yani. İki, peki düşünceler değişir mi? O inanışlar? Evet, biraz. O biraz öğrenmeyle alakalı, biraz kişisel gelişimle alakalı, biraz yardım almayla falan alakalı. Yani terapi yardımı vesaire. Değişebilir düşünce, inanışlar. Biraz kendini geliştirmeyle alakalı. Ve bununla alakalı kaçıncı videoydu? Poises dediğimiz, Poises yaptığımız bir video vardı. Hani hayatımızı, günümüzü nasıl kurtarırız onunla alakalı bir video yapmıştım. Şeylere koyacağım açıklama kısmına. Oraya dönersek eğer, oraya bakarsak orada Poises'te I kısmında intellectual dediğim, yani zihnimizi, aklımızı besleyerek, yeni şeyler öğrenerek, kendimizi geliştirerek, günlük günlük bir şeyleri öğrenerek, kendimizle alakalı, etrafımızla alakalı, hayata dair her şey, her şeye dair, yani etrafımızdaki her şeyle alakalı bir şey öğrenerek değiştirebiliriz demiştik. Doğru ama en önemlisi bu dört kenardaki en önemli ve en kolay, belki de hem zor hem kolay değişebilecek şey aslında davranışlarımız ve huylarımız ve alışkanlıklarımız.
Bu müthiş bir şu an yani terapi dünyasında psikolojik destek veren profesyonellerin kitapları, yazılan kitaplar vesaire bunun üzerine çok çok duruyor şu anda. Çok güzel kitaplar var. Atomic Habits mesela, Alışkanlıkların Gücü, Türkçesi başka bir Atomic Habits küçük çok yani atom çapındaki şeyler, huy, alışkanlıklar, davranışlar Atomic Habits'in Türkçesi. Bir başka kitapta işte o alışkanlıkların gücü gibi böyle kitaplar şu an çok popüler. Neden? Şunu fark yani şu son zamanlarda bu çok işte anlatılmaya, öğretilmeye çalışıyor. Günlük rutinlerimizin, günlük huylarımızın, alışkanlıklarımızın, davranışlarımızın, ritüellerimizin günlük ne kadar hayatımızda, psikolojimize aslında ne kadar faydası olduğu, ne kadar etkili olduğu pozitif manada şu an bu çok konuşuluyor, çok anlatılıyor, çok öğretiliyor. Dolayısıyla bu dört kenarda aslında behaviors ve şey dediğimiz. Neden? Çünkü ben belli bir davranışımı, sürekli yapa geldiğim bir davranışımı değiştire değiştire aslında düşüncelerimi, hislerimi değiştiriyorum. Çünkü yeni hatıralar, mesela örnek veriyorum, bir şahıs polisi gördüğünde çok korkuyor. Panik atak yaşıyor. Neden? Çünkü vakti zamanında bir travma yaşamış polisten dolayı. Örnek, farzı muhal. Şimdi bakın, o hatırayı değiştiremiyor, o düşünceyi değiştiremiyor, o kafasında bir saplantı gibi o şey. Peki ne yapıyor? İşte polis görünce arabayı sağa şey yapıyor, korkuyor, işte ne bileyim arkadaşlarını arıyor, böyle kalp atışı artıyor, böyle kimyası değişiyor. Örnek. Bunu nasıl değiştirebiliriz? Okey. Bu işte bazı terapilerle, şunlarla, bunlarla, hani yardımlarla, desteklerle ne yapıyor? İşte bak o insana diyorsun ki bak şöyle yap, böyle yap. İşte breathing exercise yap. İşte five sense grounding yap. Böyle beş hissini o esnada şey yapmaya çalış, öğrenmeye çalış. Ne yapıyorsun? Ne yapıyoruz biz onu terapi esnasında? Onu dikkatini dağıtmaya çalışıyoruz. Dikkatini başka şeylere vermeye çalışıyoruz. Ve işte onu yaparak o aslında yeni bir şeyler kazanıyor. Yeni bir deneyim kazanıyor. Aa, polis geldi veya polisi gördüm ama bu tavsiye ettiğimiz metotlarla, tavsiye ettiğimiz uygulamalarla artık yeni yeni bir şeyler deneyimliyor. Yeni bir şeyler yapıyor. Ve bu yeni şeyler aslında o kadar da korkutucu, o kadar da panikletici vesaire şeyler değil. Ne yapmış oluyor? Rewiring dedikleri İngilizce bir kelime var. Yeniden onu örgülemek, yeniden onu böyle yeniden birleştirmek. Yani bir şey düğüm yanlış bağlanmış ya, onu açıp tekrar yeniden doğru bağlamak gibi düşünebilirsiniz.
Orada o huyu artık değişmiş oluyor. Yani eski adeti. Aynı şeyde yani işte kedi gördüğünde korkan bir insana siz ona yavaş yavaş bak. Önce uzaktan bak. Önce televizyondan, resimden bak. Sonra bak televizyondan bak. Sonra işte camın arkasından uzaktan bak. Sonra camın arkasından bak. Sonra camı kaldır, öyle bak. Sonra biraz yaklaşarak bak. Sonra dokunma seviyesine kadar yaklaş ama dokunma. Sonra hadi birazcık dokun. Hadi biraz kucağına al. Hadi şu an şimdi okşa vesaire vesaire. Kaç tane mesafeden, mertebeden geçerek o konuya gelebiliyor. İşte o ne oluyor? Her bir yeni bu adımlarda yeni deneyimler elde ediyor. Yeni hisler elde ediyor. Uzun lafın kısası. Çok uzatmayalım. Günlük alışkanlıklarımız, huylarımız, davranışlarımız çok çok önemli. Kişisel sağlığımız için, mental health, ruh sağlığımız için, başarılarımız için, ilişkilerimiz için, her şey için çok çok önemli. O yüzden büyük liderlere, büyük insanların hayatlarına baktığınız zaman onların günlük rutinleri olduğunu görürsünüz. 24 saatle, haftalık, günlük, haftalık, aylık hayatlarının belli dönemlerinde belli rutinlerinin, ritüellerinin olduğunu görürsünüz. Ve bu çok çok önemlidir. Ve bunda tabii ki de istikrar önemlidir, devamlılık önemlidir. Bir karar alıp bir şeyler yapıp onu da devam ettirmek çok önemlidir. O yüzden herkese tavsiyem günün belli saatlerinde, belli zamanlarda değişik rutinleriniz olsun ve onları aksatmadan devam ettirin. İşte şu saatte ben her gün duşumu alacağım. Haftanın şu saatinde işte ben şu sporu yapacağım. İşte ailemle şu vakitlerde şöyle kaliteli zaman geçireceğim. Günün şu vaktinde ben işte meditasyon, dua, ibadet vesaire şu saatlerde şunları aksatmayacağım gibi. Ve bunu çok, yani bunu ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi. Hayatınız artık mükemmel bir saat gibi, hiç şaşmayan bir saat gibi çalışır hale gelir. Ve bu rutinlerinize, ritüellerinize bakaraktan ileride de işte düzeltmek istediğiniz şeyleri düzeltebilirsiniz, ilave edebilirsiniz, geliştirebilirsiniz, arttırabilirsiniz vesaire. Umarım faydalı olmuştur. Herkese selamlar. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda şeyden bahsedeceğim. Birkaç konu daha var aklımda. İşte ne zaman yardım almamız lazım? Yardım almanın vakti nedir? Belirtileri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Bir de hayatımızdaki pattern dediğimiz şey, Türkçesine baktım, örüntü diyor, kalıp diyor, desen diyor. İngilizcesi pattern, yani şeylerin, patternlerin hayatımızdaki böyle şeyler, vicious cycle, yani çıkmaz döngülerin nasıl koparılacağı, nasıl sonlandırılacağı, nasıl kırılacağı. Çünkü kırılmadığı için bazı şeyler hayatımızda sürekli hep tekrar ediyor olabilir. Bazı şeyler hayatımızda sürekli böyle kurtulamıyor olabiliriz bazı şeylerden. Bu iki birkaç konu aklımda. Bugün veya yarın o konulara değinmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa yorumlara koyabilirsiniz. Halit Ozer PCCC, Halit Ozer, Polatlı, Ceyhan, Ceyhan, Ceyhan. Okay? 3 tane. @gmail.com'a e-mail atabilirsiniz. Oradan da gelen sorulara cevap verip oradaki feedbackleri okuyup ona göre videolarımı şekillendirmek istiyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.